Bak, lavuk istek atmıştı ya bana.
Hı.
O lavuk o bu bak ben biliyorum ki %100 abi. Durduk yere kimse ona yapmaz.
%100 ya. Oho.
Instagram vermiştim ya ben sana ona.
Hı. Rekabet girme aga, sıçarız. Bunun hakkı ölüm maçıdır. Sezar'ın hakkı Sezar'a. <laughs> Ben bir şu mikrofon ayarımı bir yapayım ya. Bakayım bir sesim var mı şu an hiç bilmiyorum ha mikrofonda. Vardır herhalde. Benim sesimi biraz aç. Hı, tamam.
Ya ama sikeyim seni. Hiç bilmiyormuş. Senin ben yalanını sikeyim.
Ben ona tak bir istek attım da kabul etti mi hiç bilmiyorum diyordu amına koyayım. Sonradan yok atmadım diyor. Siktir git amına koyayım. Kimi kandırıyorsun? Göt. Senin amına koyayım oynaştığın kadar benim amına koyayım siktiğim var.
Hı. Ya bir de şey olay tuhaf yani. Ne sen mi beni kıskanıyormuşsun?
Hı.
Ben mi seni kıskanıyormuşum? Neydi o?
Yok ben şey sana yazmasına kıskanıyormuşum.
Ha. <laughs> Ne alaka ya?
İşte.
Ulan <laughs>
Kaşar amına koyayım. Arkadaşın kıskanıyor diye. Ne kıskanacağım amına koyayım ya. Sürdü.
Ulan 40 yılda düşsem böyle bir şey aklıma gelmez.
Ben hayır tipe baksam amına koyayım ben şey olmam amına koyayım. O sözü şey yaptım. Geçen sordum onu. Diyor ki nişanlanmış bir siktir git amına koyayım. Nişanlanmışmış. Neydi onun İsa mıydı neydi ha? Amına koyayım sallıyor götünden her şey. Ben de yerim ya. Oo aga karşı bilemiyorum ya.
O yarra. <laughs>
Hile vardır ha.
Adamlarda hızlı canlanma bile var.
Var amına koyayım. Hile.
Aynen. Oğlum ne ara geldiniz lan buraya?
Aynen amına koyayım aynen.
Abi dur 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 bir dakika, ışınlanma var burada. Bak şimdi burada bir ışınlanma var. Aman kodum. Sağdan 3 kişi geliyor. Bizim etrafında.
Abi ölmüyorlar lan. Ya senin arkana bak lan salak.
Orospu çocuğu. Senin ben ananı sikeyim. Or geliyor geliyor oraya geliyor. Attım bombayı.
Burada yok mu bizden?
Hı? Aga önün aga önün aga önün.
Burada diye biri var.
Çok yakın.
Abi o Pink'ten oynayamıyoruz ki. Sen Allah sikeyim.
Ya bir bloklama. Yok ya, bu mallarda sadece iyiyim var amına koyayım.
Uy.
Amına koydum, bombayı öleceksin nasıl olsa. Aga arkan.
Arkam mı önüm mü?
Arkanda da. Nereye gidiyorsun orospu çocuğu? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun orospu çocuğu?
Ya ulan.
Nereye gidiyorsun? Ananı sikerim seni mi? Ben şu seni bir alayım mı? Ya tabii orospu çocuğu çıkartırsa alacağım da.
Abi Trix tek atmıyor ya. Abi böyle bir saçmalık yok ya. Ben bu silah tek atıyor diye alıyorum.
Ay o flaşı atanın anasını sikeyim ya.
Vallahi ben atmıyorum. Yemin ederim ben atmıyorum.
Amına kodumun çocuğu öyle bir yere attı ki amına koyayım. Bütün görüş açımın içine sıçtı.
Vallahi ben atmıyorum.
İzliyor orospu çocuğu değil mi? Senin ananı sikeceğim ben. Sen çıkacaksın oradan nasıl olsa. Amına kodum. Senin o kuş beynini sikeyim ben orospu çocuğu.
Orospu çocuğu seni. Öyle böyle olur. Kafaya tek yemiyordu ya.
Canazla canaza dur yukarıdan alacağım ben bunları amına koyayım.
Ya orospu çocuğu ya.
Baba baba baba. Yalanını sikeyim senin ben. Amına kodumun çocuğu seni. Baba baba baba. Orospu evladı sen gel. Gel seni ananı sikeceğim gel. Orospu çocuğu sen al. Yedin mi yarrağımı? Yatın lan aşağı amına koduklarım.
<laughs> Yat lan aşağı amına koduklarım.
Buradayım burada orospu evladı. Nereye bakıyorsun?
Amına kodum çocuğu.
Baba baba eğime bak eğime. Amına kodumun evladı, orospu evladı seni. Amına kodum basit orospu çocuğu. Yat aşağı amına kodumun çocuğu. Ananı sikerim senin öyle ya.
Hoppa.
Helal agam. Amına kodumun hilesi seni. Anca hileniz var amına koyayım. Basitsiniz.
Oy. Orospu çocuğu. Oh. Bunlar var ya bıçağı yiyince kuduruyorlar aga. Çok pis kuduruyorlar. Öyle böyle değil.
Baba baba.
Sağ bana sağ bana sağ sağ sağ. Gel buraya gel.
<laughs> Kovalamaya bak amına koyayım. Hop şöyle çapraz adamı yerleştir baba. Amına kodumun çocuğu sen bir vs gelsene bende ya. Vallahi senin bir ananı sikeyim amına koyayım. Basitsin zaten. Aga şunlara güzel bir söv de. Hileyi kapadım orospu evlatları basitsiniz yaz. Hakikaten basitler amına koyayım ha. Oğlum bu oyunun botları olmasın la. ATX bir ara bot falan ekleyeceğim diyordu ya amına koyayım.
Abi böyle bok mu olur aga?
Hadi aga. Şurayı sisliyorum.
Oh.
Amına.
Oh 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 oh. Öyle bir yapıştırdım ki ona var ya. Pusuyor şu an.
Aga geliyor, aga geliyor, aga geliyor, vur.
Geldi geldi, alttan geliyor.
Alt mı geliyor?
Bir kişi gördüm altta. Ama pusuyor. Var mı alt? Altı temizledim.
Orospu çocuğuna bak.
Ah be.
Olsun aga, iyi çevirdik amına koyayım. Hileye rağmen iyi çevirdik amına koyayım.
Vallahi çevirdik.
Zaten adamlar hileydi amına koyayım. Kesin bu oyunun botlarıydı amına koyayım. Çünkü botlar falan filan dönüyordu oyunun içinde. Her gün amına koyayım. Şunları da ekle baba. Anasını siktimin.
Mezarcı sen ne diyorsun amına?
Kim lan?
Mezarcı ya. <laughs> Mezarcı.
<laughs> Bedava mezar mı istiyor ya? Satıyor. <laughs> Mezarcı ya. <laughs> Öyle bir dedik ki amına koyayım. Jeton düşmedi ilk başta. Sonra jeton mezarcı mı lan, ne alaka? OD ne açıyor lan? OD ha. Agam OD açıyor. Çok ilginç. Agam nedir bu OD sorması ayıp?
Ya şimdi
<laughs>
ne oldu lan?
Zor bir ses geldi orada, ne oldu öyle?
<laughs>
<laughs> Kendim kokusuna boğuldu. <laughs> Kendi kokusuna boğuldu amına.
Oğlum bildiğin tüp gazlar daha kötü kokuyor lan bu. <laughs>
<laughs>
Ahmet düşme yavrum. <laughs> Agam gelsene oğlum.
Dur hileyin anasını sikiyorum agam dur.
Aa.
Ha.
Ben şimdi hileyim bile gel. Burada mezarcı gelmiş gel.
Gel gel.
<laughs> Gel gel yanıma gel.
30 35 tamam, İzmirli bu belli. Lan. Oha.
Lan oğlum. Oyuncu sayısı.
Aga oyun.
Lan o F5'i geri çekin lan. F5'i geri çekin.
Let's go yazmış bir de. Let's go.
Dur dur.
Ya nasıl değil ya?
Sen gelince söyle bana, bekliyorum.
Hay sik. Allah kahretsin ya. Agam niye çıktı odadan? Sonradan katılı kapalıydı.
Aferin sana aga ya.
Ya aga ya.
Ya odayı açıyorsun, oyuncu sayısını niye kapatmıyorsun?
Ya oğlum ben basmayı unutmuşum. <laughs> Aga gelemiyor mu?
<laughs> Yok, sonradan başlamış diye.
Allah'ım yarabbim ya.
Siktir et, uzatma. <laughs> Bundan sonra oda işlerini bana bıraksan yapma <laughs> zaten.
Ya aga şimdi yenge var oğlum.
Sen iki tane am görünce hemen sapıtıyor amına.
<laughs>
<laughs> Sen amı görünce sapıtıyor. Neyse Seren'i davet edeyim, sen gel yanıma. Hani yapacağın işe. Agam benim ya. Oh.
Dur bir dakika oyuna gireyim de şu kız oyundan çıksın yeniden oda açacağım diyeyim.
Tamam sen gel.
Dur lan kız ayıp olmasın şimdi.
Ya sikerim şimdi. <laughs> Ayıbını mayıbını ayıdır amına koyayım ya.
Agam. Agam.
Siktirtme bana ayıbını mayıbını. Koyayım amına be ya. <laughs> Esinti diye bir bıçak varmış. Esinti. Lan bu bizim Esinti TV değil mi amına?